İl Genel Meclisi'nin bütçe çalışması sona erdi. İl Genel Meclisi'nin Kasım ayı 10. birleşimi Meclis Başkanı Çiğdem Günal Başkanlığında meclis üyelerinin katılımıyla gerçekleştirildi. İl Özel İdaresi 2020 mali yılı bütçesi 88 milyon TL olarak öngörülürken 1 Ocak 2020 tarihi itibariyle yürürlüğe girecek olan bütçe kararnamesi oy birliğiyle kabul edildi. İl Genel Meclis Başkanı Çiğdem Günal bütçenin hayırlı olmasını temenni etti. 10 gün süren toplantılar bütçe kararnamesinin onaylanmasıyla son buldu. Buna göre 2020 yılı bütçesinin ilçelere göre dağılımı Akçakoca 410.500 TL, Cumayeri 247.000 TL, Çilimli 227.000 TL, Gölyaka 308.000, Gümüşova 244.000, Kaynaşlı 488.000, Yığılca İlçe Özel İdare Müdürlüğü 342.000 TL olarak belirlendi. İl Özel İdaresi Birim Müdürlüklerine ise Mali Hizmetler Müdürlüğü 13 milyon 270 bin, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü 27.590, Destek Hizmetleri Müdürlüğü 11 milyon 898.500 TL, Yazı İşleri Müdürlüğü 1 milyon 835 bin TL, Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü 550 bin TL, Plan, Proje, Yatırım ve İnşaat Müdürlüğü 14 milyon 120 bin TL, Yol ve Ulaşım Müdürlüğü 3.920 bin, Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü 850 bin TL olarak belirlendi. Gelir bütçesi 88 milyon TL, gider bütçesi ise 76 milyon 300 TL olarak kabul edildi. İstanbul Caddesi'nde hayata geçirilen bisiklet yolu sonrası yeni düzenlemeye göre İstanbul Caddesi üzerinde sabah 8 ile akşam 20 arasında araç park etmek ve duraklamak yasaklanmış, yasağa ilişkin tabelalar ekipler tarafından caddeye koyulmuştu. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri bugün cadde üzerinde denetim gerçekleştirerek park yasağına uymayan sürücülerin araçlarını çekip şahıslara cezai işlem uyguladı. Vatandaşların kurallara uyarak trafiği zora sokmamaları konusunda uyarıda bulunan ekipler, aksi halde kurallara uymayan sürücüler için para cezası uygulanacağını da altını çizdi.
Dünkü halini Evet. Şurada bir işim var. Ama çok yanlış.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü seçim süresince söz verdiği mahalle ziyaretlerine devam ediyor. Başkan Özlü, başkan yardımcıları ve birim müdürleri ile birlikte Kültür ve Cedidiye mahallelerinin misafiri oldu. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü her mahalleye düzenlediği ziyaretler kapsamında Kültür ve Cedidiye mahallelerinde vatandaşlarla buluştu. Kendisini karşılayan herkesle tek tek tokalaşırken yaptığı konuşmasına belediye kadroları hakkında bilgi vererek başladı. Mahallelerin ihtiyaçları konusunda açıklamalarda bulunan Başkan Özlü, mahalle sözleşmelerinin haricinde vatandaşların beklenti ve taleplerini dinlemek için geldiğini belirterek, bu mahallenin bizim bilmediğimiz öncelikleri olabilir, bizim göremediğimiz ihtiyaçları olabilir. Bu akşam burada sizleri dinleyeceğiz. Belediye kadrolarında değişiklik yaptık. Alanında uzman kişiler ile birlikte ekiplerimizi kurduk. Bu görüşmeler hem ekibimizi sizlere tanıtmak hem de beklentilerinizi duymak amacıyla düzenleniyor. Biz mahalle ziyaretlerini belli periyotlar halinde gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Toplamda 56 mahallemiz var. Biz şu ana kadar 44 mahalle ziyaretini gerçekleştirdik. Geriye 12 mahallemiz kaldı. İnşallah Kasım ayı sonuna kadar ziyaretlerimizi tamamlamış olacağız. Yine mahalle sözleşmelerini göz önünde bulundurarak her hafta en az 4 mahallemize misafir olmaya devam edeceğiz şeklinde konuştu. Mahalle sakinlerinin taleplerini de ilgili başkan yardımcıları ve birim müdürleriyle bizzat not olan Başkan Özlü, vatandaşlardan gelen soruları yanıtladı. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, biz kararlar alırken şu kavşağı kapatalım, bu kavşağı açalım, şu yolu genişletelim ya da daraltalım şeklinde uygulama yapmıyoruz. Kervan Kavşağı ve Fiskobirlik Kavşağı'na da yön verirken biz oraya uzman ekiplerimiz ile birlikte gittik, yerinde gözlemledik. Güvenlik sorunu vardı. Şimdi vatandaş oradan geçiyor. Allah korusun bir vatandaşımızın başına bir şey gelse önce bizim canımız yanar. O yüzden biz öncelikle güvenlik önlemlerini almak zorundayız. Çalışma arkadaşlarımla birlikte bu işin uzmanı kimse onlarla çalışarak Düzce'nin geleceğine yön veriyoruz. Sizin fikirleriniz de bizim için önemli. Bunları dikkate alıyoruz, değerlendiriyoruz dedi. Başkan Özlü mahalle sakinlerine gösterdikleri ilgi ve misafirperverlikten dolayı teşekkür ederek toplantıyı sonlandırdı. Düzce'de sürekli yaşanan ağaçların dallarının kesilerek gövdelerinin bırakıldığı budamalarla ve özellikle parklardaki ağaç kesimleriyle gündeme gelen yeşil katliamı spekülasyonlarına Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürü Kenan Albayrak noktayı koydu. Albayrak, ağaçların budanması ve çürümüş ağaçların kesilmesiyle birlikte insanları hayati tehlikeye sokacak etkenlerin ortadan kaldırıldığını söyledi. Düzce'de sabah saatlerinde başlayan Avni Akyol ve İnönü parklarındaki ağaçların kesilmesi ve budama ile ağaç katliamı spekülasyonlarına Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürü Kenan Albayrak açıklama yaptı. Yapılan ağaç kesimi ve budama işlemiyle ilgili bilgiler veren Düzce Belediyesi Park Bahçeler Müdürü Kenan Albayrak şunları söyledi.
Kent ağaçlandırması elbette insanların hizmetine sunulmak için yapılan bir ağaçlandırmadır. Ama kent ağaçlandırmasında hiçbir zaman ağaçlar kendi başına bırakılmaz. Kentin dokusuna uygun, insanların hayatını tehlikeye atmayacak şekilde kontrol altında tutulması gerekir. Biz de şu an aslında kısacası bunu yapıyoruz. Şimdi Düzce'mizde birçok yerde yeşil Düzce diyoruz. Ağacımız var. Bazı ağaçlar çok dengesiz büyümüş. Yani kök gövde dengesini koruyamıyorlar. Devrilme tehlikesi var. Bazılarında da içten çürümüş, mantar yapmış ve biz bunları temizliğini yapıyoruz. Bir diğer husus, esasında biz bunu kendi başımıza yapmıyoruz. Orman Fakültesinden biz budama ile ilgili özellikle İnönü Park'ta, Avni Akyol Parkı ve Anıt Park'taki ağaçlarla ilgili tek tek rapor aldık. Bu raporlara istinaden biz budama yapıyoruz burada ve gençleştirme çalışması yapıyoruz. Budama neyi getiriyor? Budama ağaca sağlığını getiriyor. Budama insanların hayati tehlike sunan ağaçların tehlikesini ortadan kaldırıyor. Şimdi ben size buradan bir örnek vereceğim. Sabah biz burada siz yetişemediniz. Bir ağacı kestik. Dışarıdan baktığınız zaman onun fotoğraflarını ben size vereyim. Ağaç yemyeşil, sapasağlam ama ağaç yere düştü, darmadağın oldu. Niye? Çünkü ağacın içi kurumuştur. Bu işi ancak uzmanlar bilir. Şimdi ağaçta bakın, şuradaki ağaçtaki gibi konsol mantarlar vardır. Eğer bir ağaçta böyle konsol mantar varsa bu ağacın işi bitmiş demektir. İçeriden çürümüştür. Mantar oluşabilmesi için, beslenebilmesi için ölü doku lazım. Bu ağaçta da bu bol miktarda var. Bakın üstten aşağıya gelmiş. Aslında yeşil dalı çok fazla değil mi bu ağacın? Ama ağaç çürümüş esasında. Bunu burada kaldırmazsak bu şimdiye kadar devrilmedi, şimdi mi devrilecek? Evet, bu şimdiye kadar devrilmediyse bunun bir devrilme anı geldiği zaman altında bir insan kalırsa bunu ne bizim vicdanımız kaldırır ne başkasının vicdanı kaldırır. Biz sağlıklı bir ortam sunmak için, insanlara huzurlu bir ortam sunmak için elimizden gelen gayreti sunuyoruz. Budamayı da rastgele yapmıyoruz.
Budamada özellikle bu dalları tamamen kesilip sadece gövdesi kalıyor. Bu da direk gibi böyle ağaçlarda bir görüntü kirliliği de oluşturuyor. Bu budama şekli doğru mu peki?
O budama şekli doğru değil esasında. Ama biz şu an yaptığımız iş o değil. Geçmişte bir şekilde ya ağacın tepesi kırılmış, mecburen o hale getirilmiş, biz geçmişini bilmiyoruz. Veya işletmeci tarafından yanlış budanmış. Bu öbür taraftaki ağaçlarda daha çok bu var, İnönü Park'taki. O yanlış bir budama. Biz şu an onu düzeltmeye de çalışıyoruz işin doğrusu. Niye? Çünkü o kalın dal kesildiği yerden itibaren çürümeye başlıyor ve kabuğun üzerinde hemen bir sürgün sürüyor. O sürgünü ben orada büyüttüğüm müddetçe çok zayıf bir bağlantıyla orada ağır bir yük oluyor ve hiç rüzgara da gerek kalmadan insanların başına düşebiliyor. Ben onu bertaraf etmek için o çalışmayı yaptırdım orada.
Düzce'de ağaçların yapraklı kısımlarının kesilerek sadece büyük dallarının ve gövdesinin kalması ve görüntü kirliliği oluşturması ile ilgili olarak da açıklama yapan Düzce Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürü Kenan Albayrak şöyle konuştu.
Görüntü doğru, benim de hoşuma gitmiyor. Ama o da bir orada canlı ağaç, onu da kaldıramıyorum. Mümkün mertebe muhafaza ediyorum. Onu iyileştirmeye çalışıyorum.
Peki arkamızda Avni Akyol'la birlikte özdeşleşen bir ıhlamur ağacı. O da şu anda budamadan şey yapıyor.
Evet.
Ondaki durum nedir? O ya kesilecek mi yoksa sadece budaması mı yapılacak?
Yok. Onu biz şekil budaması ve şeyinin potansiyel tehlikesini bertaraf etmek için çalışıyoruz. İşin doğrusu çok dengesiz büyümüş bir ağaç. Ve ben size teknik olarak bir bilgi daha vereyim. Ağaçların dallanma yapıları V şeklinde değil de U şeklinde olmalıdır. Onun sebebi de bu V şeklinde olan kısımların arasında biriken yaprak çürükleri ağacı çürütüyorlar. Ve içini göremiyoruz. Ne zaman düşeceğini de anlayamıyoruz. O ağaca baktığımda, incelediğimde teknik olarak o durumu görüyoruz. Zamanında hiç budanmamış, devasa büyümüş ve biz onu şu an kontrol altına alıyoruz. Sağlığını bozmadan. Yukarıdan aşağıya bir piramidal budama yapıyoruz. Yani yoksa
Peki bu bölgede bu İnönü Parkı, Avni Akyol ve Anıt Park'ta böyle ağaç kesimi devam edecek mi? Yani ağaçlar böyle sağlıksız ağaçların kesimine devam edecek mi?
sadece bu parkta değil. Ben bütün Düzce'deki sağlıksız ağaçların kaldırılması yönüne yönelik bir çalışma yapıyorum. Bu işi, onu da söyleyeyim, ben 25 yıldır yapıyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ben bu işi yaptım. 25 yıl yaptım ve o tecrübeyle buraya geldim. Ben ağaç katletmiyorum. Sayın Bakanımız da zaten bizden de isteği budur. Ağaç katletmek ne demek yani? Biz yeşil Düzce diyoruz, daha da yeşillendireceğiz ama hiçbir insanımızdan daha kıymetli bir ağaç yoktur.
Peki bu kesen ağaçların yerine yeni ağaçlar olacak mı?
Elbette olacak. Buranın projesinde olan ne varsa onu da dikeceğiz. Başka yerlere de dikiyoruz, dikeceğiz de. Ve kaldırımlarımızın üzerinde çürümüş, kurumuş ağaçlar var. Bunların tamamını kaldırdıktan sonra o dokuya uygun, şehrin yapısına uygun ağaçları tespit edip getirip dikeceğiz elbette.
Düzce ve Avni Akyol Parkı ile özdeşleşen ıhlamur ağaçlarına yapılan budamayla ilgili de bilgiler veren Kenan Albayrak şöyle konuştu.
Biz göreve başladığımız günden itibaren arkadaşlarımıza ilk önce yapması gereken işlerle ilgili eğitimi aldık. Budama ile ilgili de ben İstanbul'dan bu işin 20 senedir, 15 senedir uzmanlığını yapmış, bu işte çalışmış olan arkadaşları getirdik. Bizim personelimize bir eğitim verdik. Ve ben de kendim de sürekli 2 aydır budama eğitimini yaptırıyorum arkadaşlarımıza. Bizim personelimiz ama budama uzmanı olmuş personelimiz. Eğitimli personelimiz.
Yani eğitimlerini aldılar yani.
Eğitimini kesinlikle aldılar ve bu işi bilen insanlar. Ağaç sağlığını da biliyorlar, ağacı da biliyorlar, budamayı da biliyorlar. Ya şimdi biraz önce gelmiş vatandaşımızın biri de çekmiş fotoğrafı. Bu ağaçlar sağlam diyor. Ama bu ağacın Yere düşen kısmına hiç bakmıyor. Yere düşen kısmı dağıldı, çürümüş. Onu da ben size göstereceğim şimdi. Ağaç çürümüş esasında ama kökü sağlam gibi gözüküyor. Önemli olan uzmanlık zaten bunu bilebilmek, bunu anlayabilmek. Ağacın 1 metre üstüne kadar çürümüş ama kökü sağlam. Bunu herkes göremediği için biz onun için buradayız.
Yani kökleri sağlam. Kökleri sağlam kalsa bile gövde yapıları ve dalları da çürümeler olabiliyor yani.
Her an devrilme riski ile karşı karşıya. Zaten yere düşer düşmez ağaç dağıldı. İçi çürümüştü.
Yani bu, ama bu ağaçların yerine yeni ağaçlar gelecek.
Kesinlikle. Bunu yenisini dikeceğiz.
Yapılacak.
Edinilen bilgilere göre akşam saatlerinde Çiçekpınar Köyü ormanlık alanında bilinmeyen sebeple yangın çıktı. Alevleri gören köylülerin ihbarı üzerine ormanlık alana Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait arazözler ile birlikte Akçakoca Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Ekiplerin zamanında müdahalesiyle alevler kısa sürede kontrol altına alınarak yangın büyümeden söndürüldü. Jandarma ekipleri çıkan orman yangını ile ilgili olarak inceleme başlattı. Diğer taraftan pazar gününden bugüne Akçakoca'ya bağlı Kurugöl, Dadalı, Karatavuk ve Koçullu köylerinin ormanlık alanlarında yaklaşık 23 dönüm orman arazisi yandı. Edinilen bilgiye göre Ekim ayında il dışından şifa bulmak için 10 binin üzerinde 2019 yılının ilk 9 ayında ise 100 binin üzerinde hasta Düzce'ye gelerek tedavi oldu. Gerçekleştirdiği başarılı tedaviler ve sağlık alanında gerçekleştirilen akademik çalışmalar ile öne çıkan Düzce'deki hastaneler sağlığın merkezi oldu. Sadece Düzce halkının değil, il dışından gelen hastaların da tercih ettiği Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Düzce Üniversitesi Hastanesi ve Düzce Muncurlu Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi'ne Ekim ayı boyunca şehir dışından 10.995 hasta şifa bulmak ve hastalığına çare bulmak için geldi. 52 başhekimlik ve başmüdürlük personeli, 112 öğretim üyesi, 182 asistan doktor, 409 hemşirelik ve sağlık hizmetleri, 363 sekreterlik, teknik, güvenlik destek ve yardımcı personel, yemekhane ve çeşitli şirket personelleri olmak üzere toplamda 1118 personel ile hizmet veren Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi, Ekim ayı içerisinde 50.118 kişiyi ayakta tedavi, 917 acil tedaviye müdahale, 2130 hastaya yatarak tedavi, Düzce dışından gelen 10.995 hastaya müdahale, 1367 ameliyat, 541 endoskopik işlem, 134 doğum, 941 diyaliz hastasına işlem, 56 uyku laboratuvarı tetkiki gerçekleştirildi. Edinilen bilgilere göre 2019 yılının Ocak ayı ile Eylül ayı arasında toplamda şehir dışından 100 binin üzerinde hasta Düzce'de çeşitli hastanelerde hastalıklarına çare bulmak için Düzce'ye geldi. Diğer taraftan tedavi olmak için Düzce'yi tercih eden hastaların yanı sıra hastalıklarına çareyi il dışında özellikle de Bolu, Sakarya, Kocaeli gibi çevre iller başta olmak üzere başka şehirlere giden hastalar da bulunuyor. Düzce Belediyesi Çerkez Taşköprü mevkiinde bulunan atık su arıtma tesisinin haftalık bakım ve onarım çalışması sürdürülüyor. Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekiplerince yürütülen çalışmalar kapsamında tesis donanımını detaylı şekilde inceleyerek makinelerin durumu kontrol ediliyor. Atık suların toplandığı havuzlarda da inceleme yapan ekipler haftalık düzenli olarak sistemin tarandığı havuzlarda gerekli verimi alabilmek için içerisindeki tüm detayların gözden geçirildiğini, aynı zamanda bakımlarını da yapan ekipler yaptıkları açıklamada gerek içme suyu tesisi, gerekse atık suyu arıttığımız tesislerimizde haftalık rutin inceleme ve bakım çalışmalarımızı yapıyoruz. Düzce'de kullanılan suları kirli temiz ayırmaksızın kontrol altında tutuyoruz. Tesislerimizin çalışma kapasitesinde hiçbir sorun yaşanmadığını değerli vatandaşlarımıza bildirmek isteriz denildi. 8 Kasım'da vizyona giren ve yönetmenliğini Togan Gökbakar'ın yaptığı Recep İvedik 6 filminin başrol oyuncularından Düzceli oyuncu Nurullah Çelebi, Düzcelileri eğlenmeye davet etti. İnsanların gülmeye ihtiyacı var diyerek Düzcelileri sinema salonlarına davet eden oyuncu Nurullah Çelebi şu ifadelerde bulundu.
Valla insanların gülmeye ihtiyacı var. Filmde insanları güldürmek için harika bir film oldu. Bugün ikinci gün harika tepkiler alıyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi salon full. İnsanlar çok keyifle ayrıldı. Onun için harika gidiyor yani.
Tepkiler nasıl peki? Yani sizi yolda Düzce sokaklarında görenler var. Böyle gördükleri zamanki tepkiler nasıl?
Tabii benim açımdan Düzceli olduğum için gurur verici. Bütün herkes yolda işte durduruyor, selam veriyor, fotoğraf çektiriyor. Tabii benim açımdan harika. Tabii uzun Düzceliyim yani sonuçta. Düzce güzel memleket. Düzce'yi terk etmedik biz. Düzce'yi seviyoruz. Onun için Düzce halkını seviyoruz. Harika yani. Çok daha bundan keyifli bir şey olamaz yani.
Sinema yöneticisi Metin Öz, talebin yüksek olduğunu ve haftaya Recep İvedik 6 filmiyle hızlı başladıklarını belirterek şöyle konuştu.
Hı hı.
İlgi iyi tabii her seferinde olduğu gibi. İnşallah devamı da olacak. İyi iyi projeler olmalı hep.
Peki ilgi nasıl?
İnsanlarımız sinemayla devam etmeli. Nasıl?
İlgi nasıl Recep İvedik'e?
Her zamanki gibi yoğun.
Yok.
Evet.
Ya ben hayırlı olsun diyeyim. Hem madem yeni devraldılar.
Sağ olun. Her zaman da bekleriz.
İyi başladı, inşallah iyi devam eder. Daha yükselerek devam eder.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Düzce Krem Park AVM Pink Sinema'da açıklamalarda bulunan oyuncu Nurullah Çelebi, sinema salonunun yöneticilerine hizmetlerinden dolayı teşekkür ettiğini ifade ettiği konuşmasında şunları söyledi.
Yani bugün şimdi şöyle bir şey artık Recep İvedik'te bir ikili olduk biz. Recep İvedik ve Nurullah karakteri. İnsanlar benimsedi. Artık 6'da da bunu zaten hep görecekler, görüyorlar. Şunu söyleyeyim ben. Yani insanlar gülmek istiyorsa gelsinler. 2 saat boyunca gülsünler, eğlensinler, mutlu ayrılsınlar. Ben bu ara sinema yöneticilerine teşekkür ederim. Sinema çok güzel, ilgi de çok güzel, hizmet de çok güzel. Onun için sinemalar daha çok artsın, insanlar gelsin, izlesinler, keyif alsınlar. Hem ayrıca ekonomiye de büyük bir katkı sağlıyor. Onun için ben yöneticilere çok teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık.
Edinilen bilgiye göre Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından terör örgütü FETÖ'nün TSK yapılanmasına yönelik başlatılan soruşturma kapsamında ankesörlü telefonlar aracılığıyla örgüt üyeleriyle iletişim kurdukları tespit edilen 12 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Bolu merkezli Ankara, İstanbul, Kırklareli, Gaziantep, Isparta, Diyarbakır, Siirt ve Mardin'de şüphelilerin adreslerine eş zamanlı operasyon düzenlendi. Haklarında gözaltı kararı bulunan bir muvazzaf yüzbaşı, bir muvazzaf tabip üsteğmen, bir muvazzaf üsteğmen, bir muvazzaf astsubay, bir muvazzaf uzman çavuş, bir muvazzaf astsubay, bir açığa alınmış kurmay albay, askeri mahrem yapılanma içerisinde mahrem imam olarak faaliyette bulunduğu belirlenen bir aktif öğretmen, Örgütün gizli haberleşme programı ByLock kullanıcısı 3 sivil kişi ve örgüt içerisinde aktif faaliyetlerde bulunduğu belirlenen ve örgüte ait eski bir kurumda çalışan bir kişi olmak üzere 12 şüpheliden 11'i yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından geniş güvenlikli önlem altında adliyeye sevk edildi. Firari olan bir şüphelinin yakalanması için ise çalışmalar sürüyor. 2019-2020 futbol sezonundaki ilk deplasman galibiyetini Manisaspor'u 2-0 yenerek alan Düzcespor bu hafta Karbel Karaköprü Belediyespor ile karşılaşacak. Karşılaşma 17 Kasım Pazar saat 13.30'da Düzce 18 Temmuz Şehir Stadı'nda oynanacak. Yeni yönetime ve oyuncuları olan güven ile birlikte hafta sonu takıma destek için gelen taraftarların 18 Temmuz Stadı'nı hınca hınç dolduracağı bekleniyor. Düzce Spor Kulübü taraftarlara "Haydi Düzce, hafta sonu tribündeki yerini al, takımına sahip çık" çağrısında bulundu. Ayrıca kadın taraftarların maçı kendilerine ayrılan özel bölümde ücretsiz olarak izleyebileceği öğrenildi.